Herkese merhaba. Öncelikle The Matrix filminin çıkış hikayesine bir bakalım. Lily ve Lana Wachowski kardeşlerin ortak bir fikri üzerine oluşturuldu. Wachowski kardeşler, The Matrix'i yazıp yönetmeden önce, çeşitli çizgi roman ve film projelerinde birlikte çalışmışlardı. Film, bin dokuz yüz doksanların sonunda Hollywood'da çekildiğinde, dönemin bilgisayar teknolojisi ve görsel efektlerinin gelişimi, filmdeki karmaşık sahnelerin ve dijital dünyanın yaratılmasına olanak tanıdı. Yapımcılar, filmi finanse etmek ve desteklemek için Warner Bros. Pictures ile anlaştılar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vizyona girdiğinde büyük bir başarı elde etti ve hızla kült bir fenomen haline geldi. İzleyicileri, sıra dışı görsel efektleri, derin felsefi teması ve etkileyici aksiyon sahneleriyle büyüledi. İki devam filmi, The Matrix Reloaded ve The Matrix Revolutions, iki bin üç yılında yayınlandı ve serinin hikayesini tamamladı. The Matrix üçlemesi, sinema tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve bilim kurgu türünün sınırlarını genişleten yenilikçi bir eser olarak görülür. Wachowski kardeşlerin yaratıcı vizyonu ve filmde emeği geçen diğer yetenekli sanatçılar, bu unutulmaz yapıtı ortaya çıkarmak için bir araya geldiler. Bu üçlemeyi izlemeyenler için çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Birinci bölümde Neo, sıradan bir bilgisayar programcısıdır. Ancak gerçek dünyayı ve kendisinin gerçekte ne olduğunu merak eder. Morpheus ve ekibi, Neo'ya gerçekliğin sırlarını açıklarlar ve onu seçilmiş kişi olarak adlandırırlar. Yani insanlığın kurtarıcısı. Neo, gerçek dünyadaki insan direnişine katılır ve yapay zeka tarafından yönetilen Matrix'e karşı savaşır. İkinci bölüm olan The Matrix Reloaded filminde Neo ve arkadaşları, Matrix'in dışındaki gerçek dünyada insanların son kalesi olan Zion'u savunmaktadır. Neo, kahinden alacağı rehberlikte kendi kaderini keşfetmeye çalışırken, aynı zamanda Ajan Smith'in beklenmedik bir şekilde güçlenmesiyle de uğraşmak zorundadır. Mimar ile yapılan görüşme, Matrix'in doğası ve Neo'nun rolü hakkında önemli bilgiler açığa çıkarır. Serinin son filmi olan The Matrix Revolutions'ta ise Neo, Trinity ve Morpheus, Zion'un savunmasında kritik bir rol oynarlar, ancak Neo, insanlığı kurtarmak için son bir çaba sarf ederken, Trinity trajik bir şekilde ölür. Neo, Matrix'in içine girerek Agent Smith ile epik bir savaşa girer ve sonunda onu yok eder, ancak kendi yaşamını feda eder.
Böylece, insanlık için bir kurtarıcı olarak efsaneleşir. Bu üçleme, karmaşık bir bilim kurgu ve felsefi temaları işleyen bir seridir. Seri, modern dünyanın gerçekliğini ve insan bilincinin doğasını sorgulamak üzerine kurulu bir hikayeyi anlatır. Serinin ana teması, gerçekliğin ne olduğu ve insanların gerçekliği algılama biçimleri üzerinedir. Matrix'te insanlar, bir simülasyon içinde yaşamaktadır ve gerçek dünyayı algılayamamaktadırlar. Bu, modern toplumun teknoloji ve medya tarafından yönlendirilen bir dünyada, gerçekliği sorgulayan bir metafor olarak görülebilir. Matrix, insanların zihinlerini kontrol eden yapay bir zeka tarafından yönetilmektedir. Ana karakterler, Neo ve diğer özgür insanlar, bu kontrolü kırmak ve insanlığın özgürlüğünü geri kazanmak için savaşırlar. Bu, bireyin özgürlüğü ile toplumsal kontrol arasındaki mücadeleyi temsil eder. Seri, gerçekliğin doğasını sorgulamakla kalmaz, aynı zamanda algının subjektif doğasını da ele alır. Neo, gerçek dünyayı keşfettiğinde, gerçeklik ile algıladığı dünya arasındaki farkları anlamakta zorlanır. Bu, insan algısının ve bilincinin sınırlarını ve potansiyelini zorlayan bir durumdur. Neo'nun kahraman yolculuğu, kişisel dönüşümün yanı sıra toplumsal dönüşümü de temsil eder. İnsanların kendi potansiyellerini keşfetmeleri ve kendilerini kontrol eden güçlerle savaşmaları gerekmektedir. Bu, bireyin içsel gücünü keşfetme ve kullanma yolculuğunu anlatır. Seri, Platon'un mağara alegorisine, Doğu felsefesine ve Hristiyan mitolojisine atıfta bulunarak derin felsefi ve dini temaları işler. Gerçeklik ve tanrısal varlık kavramları, özellikle Neo'nun seçilmiş kişi olarak algılanmasıyla önem kazanır. Gelelim Matrix dörde, orijinal üçlemenin devamı niteliğinde olduğu için, ana hatlarıyla serinin temel felsefi ve bilim kurgu temalarını sürdürüyor. Ancak yeni bir bakış açısı ve modern bir yaklaşım getiriyor. Bu sefer modern çağın teknolojik ve toplumsal gelişmelerine daha fazla odaklanıyor. Yapımcılar, yapay karakterlerin ve olayların devamı, eski karakterlerin geri dönüşü ve önceki filmlerdeki olayların sonuçları üzerine üçleme ile bir kurulmuştur. Matrix dört, önceki filmlerdeki olayların etkilerini ve karakterlerin evrimini ama hayatta olduğu alternatif bir gerçeklikte geçiyor. Neo, eski hayatını hatırlamayan bir programcı olarak yaşamaktadır. Trinity ise evlenmiş ve çocukları vardır. Ancak geçmişlerini tam olarak hatırlamamaktadır. İkisi yeniden karşılaşır ve gerçekliklerinin sorgulanmasına başlarlar. Bu sırada bir grup direniş karşı karşıyadır. Ne zaman bir savaş başlamak üzeredir ve her şeyi değiştirecek bir karar vermek zorundadırlar. Gelirken kendi içsel dönüşümleriyle yüzleşebilirler. Bu, Neo, Trinity ve diğer karakterlerin gelişimlerine odaklanan derin bir hikaye sunabilir.
Matrix evreni oldu bir boyut kazandırabilir. Matrix serisi, karmaşık felsefi temaları ele almasıyla tanınır. Beşinci film, bilinç, gerçeklik ve özgürlük gibi temaları. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür içeriklerin devam edebilmesi için lütfen kanalıma abone olun. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere, herkese bol şans.